Coin Saati'nden herkese selamlar. Haftanın ilk gününde sizlerle birlikte Binance'in kırk beşinci Launch Pool projesi olan AltLayer'ı inceleyeceğiz. AltLayer nedir? Öne çıkan özellikleri nelerdir gibi konu başlıklarını ele alacağımız bu videomuza başlamadan önce hatırlatmamızı yapmak isterim. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. İşlem hacmi bakımından dünyanın en büyük kripto para borsası olan Binance Launch Pool etkinlikleri kapsamında yeni listeleyeceği proje olan AltLayer'ı geçtiğimiz günlerde duyurdu. kırk beşinci proje olarak yer alacak AltLayer yirmi beş Ocak tarihinden itibaren Alt B T C, Alt U S D T, Alt B N B, Alt F D U S D ve Alt T R Y spot paritelerinde işlem görmeye başlayacak. Peki nedir bu AltLayer? Arkadaşlar, AltLayer optimistik ve Z K Rollup temelinde uygulamaları yeniden oluşturmaya yarayan merkeziyetsiz bir platformdur. Yeni uygulamalar üretebilmek için de hizmet veren bu platform aynı zamanda yüksek güvenlik, birlikte çalışabilirlik gibi, e, yenilikleri de bünyesinde barındırır. Proje bu imkanları Restake, e, Restaked Rollup adı verilen bir sistemle geliştirir. Restaked yani yeniden stake etme özelliği sayesinde OpStack, Arbitrum Orbit, Z K Stack, Polygon S, e, C D K gibi roll-up yığınlarını kullanarak hızlı ve güvenli bir şekilde roll-up üretebilir. Tüm bu saydıklarıma ek olarak bu sistem üzerinde merkeziyetsiz ağ oluşturmak için EigenLayer Restaking mekanizmasını kullanmaktadır. Benzersiz bir hizmet, e, olarak toplama yani R A S çözümü sunan AltLayer, geliştiricilerin Layer iki uygulamalarını yani katman iki uygulamalarını Ethereum, Avalanche, Polygon ve daha fazlası gibi popüler blok zincirleri üzerinde zahmetsizce dağıtmalarına da imkan sağlar. Şimdi arkaya hemen AltLayer'ın ben web sayfasını açayım. Ee, şöyle yansıtalım hemen. Anlatmaya bir yandan da devam edeyim arkadaşlar. Ee, AltLayer özel bir sıralayıcı ağ olan Beacon Chain'den bağımsız olarak çalışan Optimistic Rollup modelini kullanır. Bu ağ AltLayer tarafından başlatılan sentetik olarak oluşturulan gruplar için sıralama hizmetleri sağlayarak verimli işlemler yapılmasını mümkün kılar. Şimdi gelelim AltLayer'ın temel bileşenlerine ve ekosistem desteğine.
AltLayer'ın temeli hem e, WebAssembly ya da W A S M olarak e, kısaltabiliriz, hem de E V M yani Ethereum sanal makinesi ya da Ethereum Virtual Machine'i destekleyen ve onu çok çeşitli E V M ve W A S M zincirleri için ölçeklenebilir hale getiren Substrate'tir. Bu esneklik AltLayer'ı modüler ve bağlanabilir bir ölçeklendirme çözümü haline getirerek çeşitli blok zincir ekosistemlerini destekleme konusundaki kararlılığını da vurgular. Demin bahsettiğimiz hizmet olarak toplama yani R A S, AltLayer'ın önemli ve öne çıkan bir özelliğidir arkadaşlar. Bu özellik çeşitli avantajlar sunar. Peki bu avantajlar arasında neler bulunur? Sıralayıcı olarak genel düğümler. AltLayer toplamalar için sıralayıcı görevi gören genel düğümlerden oluşan bir ağ kullanarak kullanıcıların düğümleri kendilerinin yönetme ihtiyacını ortadan kaldırır. İkinci, toplama için S D K. Daha uygulamalı bir yaklaşımı tercih edenler için AltLayer kullanıcı dostu kontrol paneline alternatif olarak yazılım geliştirme kiti yani S D K sunar. Şimdi gelelim AltLayer'ın e, yerel kripto para birimi olan Alt'ın kullanım durumlarına. Arkadaşlar, AltLayer kullanıcıları yeniden stake edilen varlıkların yanı sıra alt tokenlarını kullanarak ağın güvenliğini ve bütünlüğünü güçlendirecek bir mekanizma görevi gören ekonomik bir kazanç yaratabilirler. Bu ekonomik pay kötü niyetli davranışların tespit edilmesi durumunda kesilebilir ve AltLayer kullanıcılarının güvenliği sağlanır. Bunun yanı sıra alt token platformun yönetişim işlevini de yerine getirir. Altcoin sahiplerine platformun geleceğini şekillendirecek önemli kararların oylanmasına aktif olarak katılma yetkisi verir. Yani alt token sahipleri platformun geleceğini etkileyen e, önemli kararlarda alt token'la oy kullanabilirler. Bunun yanı sıra bu token e, protokol teşviği için de kullanılır arkadaşlar. Değerli hizmetler sağlayarak AltLayer ağına katkıda bulunan operatörler alt tokenlarla ödüllendirilir, ödüllendirilirler. Bunun yanı sıra yani son olarak kullanım durumu olarak son kullanım durumu olarak e, protokol ücretlerini gösterebiliriz. Geliştiriciler ve kullanıcılar da dahil olmak üzere ağ katılımcılarının ağ içi hizmetler için ödeme yapmak adına alt tokenları kullanmaları gerekecektir. İster Layer iki uygulamalarının dağıtımı olsun, ister çeşitli özelliklere erişim olsun, alt token bu işlemlerde bir değişim aracı olarak kullanılır. Şimdi dilerseniz bir de alt token'ın dağıtımına bakalım. Bunun için AltLayer'ın e, Medium blog sayfasını açıyorum arkadaşlar. Şu anda gördüğünüzü düşünüyorum. Ben de yansıtılmış gözüküyor.
Evet, token dağıtımına baktığımızda e, toplam arzın yüzde beşi Binance Launchpool için ayrıldığı, ayrıldığını görüyoruz. yüzde on beşinin ekip için, yüzde on sekiz nokta beşinin yatırımcılar, yüzde beşinin stratejik yatırımcılar, e, yüzde yirmisinin protokol geliştirmeleri, yüzde on beşinin ekosistem ve topluluk için, yüzde yirmi bir nokta beşinde hazine için ayrıldığını buradan görüyoruz. Ee, arkadaşlar şimdi bildiğiniz üzere güçlü bir projenin arkasında gerçekten yüksek kaliteli ve verimli bir ürün yaratabilecek profesyonellerden oluşan bir ekip daima olmalıdır. Peki AltLayer projesinin ekibinde kimler bulunuyor? AltLayer Parity Asya'nın eski yöneticisi ve Zilliqa'nın birçoğunuzun bildiği bir proje, kurucu ortağı ve C T O'su e, olan Doktor Yaoki Jia tarafından yönetiliyor. Ekip içerisinde Yaoki Jia'nın yanı sıra daha önce Pa-, e, Parity Asia, Zilliqa ve Synthetix'te çalışmış blockchain liderleri ve ödüllü araştırmacılar da yer alıyor. Bunun yanı sıra proje topladığı yatırımlarla birlikte teknoloji, işletme ve pazarlama alanındaki ekibini de aktif olarak genişletmeye ve büyütmeye devam ediyor. Projenin yatırımcılarına bakacak olursak yatırımcılar arasında Binance Labs, Polychain Capital, Jump Crypto, Breyer Capital gibi önemli şirketlerin yanı sıra, e, Balaji Srinivasan, Ryan Selkis ve Kane Warwick gibi önemli melek yatırımcıların da bulunduğunu söyleyebiliriz. Şu anda ticareti yapılmayan bu token'ın listelemesi ise videonun başında da söylediğim gibi yirmi beş Ocak tarihinde gerçekleşecek. Kullanıcılar yirmi beş Ocak'tan itibaren Binance üzerinden, e, farklı işlem çiftleriyle, onu da videonun başında saymıştım, alt ticareti yapabilecekler, ellerinde tutabilecekler, alabilecekler, satabilecekler. yirmi beş Ocak tarihine kadar alt, e, token farmlamak isterseniz de Binance Launchpool üzerinden B N B veya, e, F D U S D stake ederek katılım sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. E, bu arada bunu da sizlere göstermek isterim. Hemen kripto renk açalım. Kripto renk, e, verilerine göre burada gördüğünüz üzere yatırımcılar arkadaşlar daha detaylı bir şekilde burada verilmiş. Polychain Capital, Binance Labs, e, Balaji Srinivasan, Jump Crypto, Ryan Selkis, Kane Warwick, demin saydığımız isimler. Bunların yanı sıra Jordan Mümtazi, e, Tekin Salimi, Kia, Kiao Wang, Breyer Capital'ı saymıştık. Gavin Wood ve Sean Neville gibi isimler bulunuyor.
Evet, toplamda da yedi nokta iki milyon dolarlık bir yatırım aldığını burada yazmış CryptoRank. Burada da yine demin saydığımız, e, işte yüzde on sekiz nokta beşlik kısmı toplam arzın yatırımcılara, e, yüzde on beşi ekibe, e, ayrıldığını söylemiştik. Burada da yine tüm bu bilgiler yer alıyor arkadaşlar. Bunun yanı sıra, e, dilerseniz biraz da AltLayer'ın web sitesinde gezelim. Şöyle hemen onu da yansıtıyorum arkadaşlar. Evet, burada yine sizler de Türkçe seçeneğini, e, yap-, uygulayarak burada AltLayer nedir, e, vesaire gibi ya da R A S nedir, R A S teknolojisi, hizmet olarak toplamalar ne anlama gelir? Bunların hepsini buradan detaylı bir şekilde araştırabilirsiniz. Bunun yanı sıra şimdi, e, isterseniz AltLayer ekosistemine bakalım. Burada da ekosistemi keşfedin diyor. Ekosistemdeki tüm uygulamalara direkt buradan bakabilirsiniz. Bunun yanı sıra, e, roll-up stacks'ler, işte veri kullanılabilirliği uygulamaları, sıralayıcılar gibi köprüler vesaire, DeFi, e, protokolleri, GameFi protokolleri gibi birçok projeyi de buradan, e, inceleyebilirsiniz. Peki ekosistemde hangi projeler yer alıyor derseniz Arbitrum, Orbit, OpStack, Polygon S D K, e, Z K Sync Stack, e, EigenLayer, Celestia, Avail Layer, Beacon Layer, Espresso, Radius, Black Scout vesaire vesaire, e, diye saymakla bitmez birçok ekosistem uygulaması burada yer alıyor arkadaşlar. Bunları sizler de AltLayer'ın kendi web sitesinden inceleyebilirsiniz. Burada da yatırımcılara yer verilmiş. Polychain Capital, Breyer Capital, Jump Crypto, D A O beş gibi burada da melek yatırımcılar yer alıyor arkadaşlar. Hepsinin görselini de buraya koymuşlar. Evet. Burada da AltLayer ile ilgili bazı önde gelen, e, kurucuların, blockchain kurucularının yorumları bulunuyor. Bunları da yine siz detaylı olarak incelemek isterseniz buradan ulaşabilirsiniz. E, aynı zamanda platformun GitHub, e, Twitter, Discord, YouTube, Medium, Telegram linkleri de yine web sitesi üzerinde bulunuyor. Evet arkadaşlar, e, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videomuzda Binance'in kırk beşinci Launchpool projesi olan AltLayer'ı inceledik. Öne çıkan özellikleri, ekibi, yatırımcıları, kullanım alanları ve token dağıtımı gibi başlıkları ele aldık. Umarım keyifli ve bilgilendirici bir video olmuştur. Eğer videomuzu beğendiyseniz ve, e, like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle hepinize, e, esenlikler diliyorum.